Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Fenerbahçe, bu sezon Süper Lig şampiyonluğu için iddialı bir şekilde hazırlanıyor. Ayrıca Avrupa arenasında da başarılı olabilmek adına kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor. Transfer konusunda adeta durdurak bilmeyen Sarı Lacivertli ekip, büyük bir hızla ilerliyor. Yıldız futbolcuları kadrosuna katmaya devam eden Fenerbahçe, yeni bir transfer haberiyle taraftarlarını heyecanlandırmaya hazırlanıyor. Süper Lig'deki rekabeti en üst seviyeye taşımayı amaçlayan Fenerbahçe, transfer sezonunda da atağa geçti. Avrupa'nın önemli kulüpleriyle rekabet edebilmek adına transfer çalışmalarına hız veren Sarı Lacivertliler, uluslararası arenada da adından söz ettirmek istiyor. Taraftarlarının beklentilerini karşılamak ve büyük başarılara imza atmak için yoğun çaba sarf eden Fenerbahçe, kadrosunu güçlendirmeye devam ediyor. Suudi Arabistan'ın önde gelen futbol ekiplerinden Al Hilal, son dönemde dikkatleri üzerine çeken bir gelişmeyi duyurarak futbol dünyasında geniş yankı uyandırdı. Kulüp yönetimi, Malili forvet oyuncusu Moussa Marega ile yollarını ayırdıklarını resmi olarak açıkladı. Moussa Marega, futbol kariyeri boyunca Al Hilal forması altında önemli başarılar elde eden ve takımın hücum hattındaki etkili isimlerinden biri olarak kabul edilen bir oyuncuydu. Onun katkılarıyla Al Hilal, yerel ligde ve Asya Şampiyonlar Ligi gibi uluslararası arenalarda da dikkate değer sonuçlar elde etmişti. Fransa'da doğan Moussa Marega, futbol kariyerine E V R Y kulübünde başladı. Özellikle golcü yetenekleriyle öne çıkan Marega, iki bin yirmi birde Portekiz'in Porto takımından Suudi Arabistan'ın Al Hilal ekibine transfer oldu. Bu transfer, Marega için yeni bir dönemin kapısını araladı. Al Hilal'de yetmiş beş maçta yirmi beş gol ve yedi asistle başarılı bir performans sergiledi. Fenerbahçe'den bomba adım. Fenerbahçe, transfer piyasasında hareketli günler yaşamaya devam ediyor. Son dönemde gelen haberlere göre, Sarı lacivertli ekip, Malili futbolcu Moussa Marega'ya cazip bir teklifle yaklaşıyor. Kulüp yönetimi, Marega'ya yıllık iki milyon euro maaş teklifinde bulunmayı planlıyor ve bu anlaşmayı üç yıllık bir kontratla taçlandırmayı amaçlıyor. Bonservisi elinde transfer çalışmalarında öne çıkan bir diğer detay ise Marega'nın bonservisinin elinde bulunması. Bu, Fenerbahçe için önemli bir avantaj teşkil ediyor. Zira bonservisi elinde olan futbolcu, kulüp için transfer ücreti ödeme zorunluluğunu ortadan kaldırıyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.